Aslında şöyle söyleyebilirim, yaklaşık 35 tane komisyon çalışmakta. Bir takım başlıklar belirledik. Mesela üzerinde yoğun olarak çalıştığımız konulardan birkaç tanesini sizinle paylaşmak isterim. Biyometrik ve genetik verilerle ilgili bir takım çalışmalarımız var. Sektörel bazda iyi uygulama örneklerini biz bazı sektörlerle çalışıyoruz ki bankacılık gibi, sigorta sektörü gibi, aklıma gelen GSM sektörü gibi sektörlerle bir takım iyi uygulama örnekleri oluşturmak için bir takım çalışmalarımız var. Çerezlerle ilgili komisyon çalışıyor. Davranış kuralları ile ilgili çalışmalarımız var. Sertifikasyon süreciyle ilgili neredeyse bitmek üzere ve en önemlisi de KVKK GDPR uyumluluğuyla ilgili sona yaklaşan çalışmalarımız var. Burada aslında bütün amaç ülkemizde veri koruma kültürünü oluşturmak, bunu yaygınlaştırmak. Belirtmek isterim ki kişisel verilerin korunması dediğimiz zaman aslında hem hukuki, hem teknik, hem idari yönleri olan güncellik ve süreklilik isteyen uzun soluklu bir yolculuk. Sürekli yeni gelişmeler ve bu yeni gelişmeler sürecinde yeni kurallar. Ben ülke olarak bu konuda iyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum ve sizin huzurunuzda da kurul üyelerine ve kurum çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki daha iyi nasıl yapabiliriz şeklindeki çalışmalarımız da devam etmekte. Tabii ben bir takım istatistikler söyledim, bir kısmını söyledim ama bir kısmını da sizinle paylaşmak isterim. Özellikle bu yurt içinde ve yurt dışında yaptığımız toplantılarla ilgili olarak şu ana kadar yurt içinde 64 toplantıya, bunlardan 8 tanesi bizzat bizim yaptığımız, geri kalan ise biz kurum olarak katkı sağladığımız etkinlik.
8 etkinlik doğrudan kurum tarafından, 56 etkinliğe de kurumun katkı sağladığı toplam 64 etkinlik. Yurt dışında ise 17'si çevrim içi olmak üzere 2020 yılı için söylüyorum sadece 19 etkinliğe katılım sağladık. Toplamda 31 yayın ve 105 karar, yani kurulun vermiş olduğu kararlardan 105 tanesini de kurum internet sayfasında yayınladık. Tabii bu içinde bulunduğumuz süreçten dolayı da kişisel verilerin korunması ile ilgili olarak bu pandemi sürecinde 5 tane kamuoyu duyurusu yayınladık. Bu süreçte kişisel verilerin korunmasının işleme süreçleriyle ilgili olarak tabii bundan sonra da çalışmalar, toplantıların ben devam etmesini diliyorum. Ve sözlerime son verirken tekrar ben bu zirvenin ülkemiz ve hepimiz için faydalı olmasını diliyorum. Tekrar e-Safe kurucusu Musa Savaş'a ve sponsorlara, siz değerli katılımcılara ve bizi çevrim içi olarak o etkinliğe katılan izleyicilere de teşekkürlerimi sunuyorum.